Çocuğu.
Tamam ben
Problem olmasın. Yiğit.
Konu Yağmur'da var.
bekle.
Yiğit kameradan adam.
Ben sana konumu atacağım, tamam mı?
Yapmayın lan primli orospu çocukları.
Bak.
Aşkım. Ka Yiğit kanka kameradan bir adama dalamaz.
Bak senin tek yapabileceğin şey benim numaramı yaymak. Bak yapabileceğin
Sana prim almasınlar.
Bak bir şey
Ananı ananı.
tek şey benim
söyleyeceğim. Bir
Sanal mafyası,
numaramı yaymak.
sakin olur musun?
Kimse oğlum ananı.
sanal mafyası, plastik mafya, icraat dört, icraat de.
Kanka
Amcık çocuğu.
Ya orospu çocuk konum at konum.
sus sus. Tamam bir, bir dakika
Lan Yağmur'da var konumu.
Tamam ben ben ya bir sussana.
Torlak sakin ol kanka.
Ben sana atacağım konumumu, tamam mı?
Şunu sustursana.
Hadi hadi bekliyorum.
Tamam
Hadi at
Torlak bir şey söyle.
ben sana
yayında.
Kanka bir şey
atacağım konumumu.
Yayında göstererek at lan.
söyleyeceğim.
Yayında göstererek at.
Lan ne gerek var böyle bir şey kanka,
Tamam ben sana atacağım konumu. O kadar
Dur,
manyak mısın?
erkeksin ya.
bak numaramı yayında vereceğim.
Ben, ben, ben şuraya geldikten sonra bana küfür edip o telefonu şey yayından ayrılabiliyorsun ya.
Yayında göstererek atacağım sana, tamam mı? Dur. Dur dur. La oğlum atsana konum. Aa bak numaramı söylüyorum.
Tamam sus sus.
beş yüz otuz bir. Yaz la.
Allah'ım kanka bir şey söyleyeceğim. Bir dinlesenize.
Yazsana.
Tamam o,
Yapmayın.
Erkek.
oğlum ben senin numaranı bulurum zaten.
Kaşarsınız oğlum.
Sen rahat
Amına
Oğlum bir şey
olsana.
kodumun karı kılıklısı.
söyleyeceğim. Tamam sus.
Lan gevşek sen rahat ol. Ben senin numaranı her türlü bulurum.
Sus artık bir bekle. Manitana laf yapıyorsa bu kız da benim kız kardeşim.
iki bin beş yüzlerle uğraşıyoruz.
Kimse laf edemez zaten burada.
Lavuğa bak amına koyayım.
Özdemirkol, götünün arasındaki bok kurudu mu? Yaş mı hala ha?
Konum at konum.
Orospunun
Yavşak.
Yiğit bak abartıyorsun ama zaten zor tutuyorum.
oğlu. Götünün arasındaki kuruyan boku temizle lan sen amcık.
Bir sussana.
Hadi.
Ha?
Al.
Torlak gözünü
Sanal
Al lan numaramı.
seveyim Torlak.
mafyası bak, konumum benim Yağmur'da da
Yazsana numaramı.
Bir dakika durun.
var, Aleyna'da da var.
Tamam bir sus.
Al o konumu.
Bir saniye sen karışma, konum alıştırıyorlar.
Ö- Özdemirkol bak senin yapabileceğin tek şey
Bok adam çocuğu.